Hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda yarın Fenerbahçe'nin maçı var. Ama transfer dönemi bitti. Daha doğrusu Avrupa'ya yazma dönemi bitti. Avrupa'ya yetiştirilmeye çalışan oyuncular oldu. Tam verilme şeyini, tam kadroyu bilmiyorum daha. O yüzden sadece burada bu zamana kadar yapılan transferleri tahmini olarak hangi oyuncuların yazılacağını tahmin edeceğiz. Biraz Türkçem bozuk, kusura bakmayın. Zaten videolarımda da görmüşsünüzdür. Şimdi Fenerbahçe'nin kış transferi, yani devre arası transferinde 4 tane oyuncu kadrosuna kattı. Geri kalan Lincoln, Emir, Marius Trauserta, bunu bilmiyorum. Yiğit Fidan. Bunlarsa kiralıktan dönüp büyük ihtimalle başka bir takıma kiralanan oyuncular. Burada kronolojik olarak ilk transfer Diego Carlos'la yapıldı. Sonra Skriniar, sonra Talisca, sonra da Mimovic. Mimovic yanlış okumamak için. Fenerbahçe üçlü savunmaya geçtiği için daha çok stoper alması gerekti. Bir de stoper Beka sakatlandı. Oosterwolde hem bek hem stoper oynayabilecek bir oyuncu. O sakatlandı. İki tane stoper alındı. Bir tane de sağ bek alındı. Osayi Samuel'den memnun değil Jose Mourinho. Bir de Talisca alındı. Bu Talisca bazıları diyor ki Jose Mourinho istemiyor, Acun Ilıcalı istiyor diyordu. Jose Mourinho Dybala istiyor diye. Alındı bir kere. Büyük ihtimalle üçlüye devam edecek. Sıkıntı şu. Diego Carlos da 2 hafta bir ay arası sakatlanmış. Milan Skriniar var. Djiku da sakatlanmış. Genç oyuncu Yusuf da sakatlanmış Ziraat maçında.
Ve stoper oynayabilecek oyuncular var ama orijini stoper oyuncuları ister büyük ihtimalle Jose Mourinho. Transfer büyük ihtimalle şey var. Kostic yazılacak. Büyük ihtimalle ya Kostic'ten vazgeçilecek. Carlos, Skriniar, Talisca yazılacak ya da stoperlerden biri yazılacak. Talisca, Kostic işte stoperlerden biri. Mimovic lig için olacak büyük ihtimalle. Osayi Samuel Avrupa'da devam edecek. Zaten Mert Müldür de var. Tahminim o yönde. Tabi şu saatlerde vermiştir Fenerbahçe kadrosunu. Açıkçası Fenerbahçe ile ilgili gidenlerle bir haber duymadım. Fakat tek duyduğumuz işte Samet Akaydın Çaykur Rize'ye gitti. Burada bilmiyoruz kiralık mı gitti, bedelsiz mi yazmıyor Transfermarkt'ta. Geri kalanlar da büyük ihtimalle işte genç oyuncular, tecrübe kazanılması, 20-21 yaşındaki oyuncular gördüğünüz gibi. Lincoln bir Hull City'ye gitti. Ryan Kent'le yollar ayrılmış. Emir Ortakaya bilmiyorum nasıl bir oyuncu, stopermiş. Aslında stoper olarak tutulabilirdi belki üçlüde eğer iyiyse. Yani Fenerbahçe'nin transferi bu kadardı. Dediğim gibi ya Kostic yazılmayacak, bu sefer sol bek sıkıntısı var. Hani Kostic tamam sol kanat bek ama yani sol tarafla ilgili sıkıntı var. Stoperle ilgili sıkıntı var. Djiku ve Diego Carlos tam 11 oynayabilecek oyunculardı. Fakat onlar da büyük ihtimalle ilk maça yetişemeyecekler. Ama kadroya yazılırlar büyük ihtimalle. İkisi de 2 hafta ya da 2 hafta 1 ay zamanlaması vardı. Umarım Fenerbahçe'ye lig için değilse bile Avrupa için hayırlı olur. Çünkü bir Galatasaraylı olarak lig için istemem bu durumu. Avrupa'da finale kadar gider inşallah. Kupayı da bakalım karşısına çıkacak rakibe göre Finale kadar galiba yolu müsait Fenerbahçe'nin. Öyle zaten Avrupa Ligi'nde Manchester United, Tottenham dışında böyle istemeyeceğim bir takım yok. Hepsi dişini geçirebileceği takımlar. Eleyebileceği takımlar. Güç olarak dengeli takımlar. O yüzden finale kadar gidebilir Fenerbahçe hata yapmazsa. Geçen seneki gibi. Ben transferlerini böyle yorumluyorum. Fenerbahçe'nin şu ana kadar. Büyük ihtimalle lig içinde transfer bir ya da iki tane yapabilir Fenerbahçe. Eğer ki takip eden Beşiktaşlı izleyiciler varsa, bu videoları da izliyorlarsa kusura bakmasınlar. Onların da videosunu yapamıyorum. Çünkü Beşiktaş'ın bence transferleri bu 10 gün içerisinde işte son 11'ine kadar belli olur. Şu 4 bir hafta içerisinde transferlerini yapar hale gelecek bence Beşiktaş. Hani bir çünkü zorunluluğu yok. Avrupa'ya bildirme gibi zorunluluğu yok. Diğer iki takımının bildirme zorunluluğu var ve transferi yetiştirme zorunluluğu vardı. O yüzden Beşiktaş için video çekemeyeceğim maalesef. Askerde olduğum için. Üzgünüm. Şu an ama Beşiktaş'ın bir tane Keri diye transfer yapmaya çalıştığını okuduk haberlerden. Dediğim gibi o zaman da söylemiştim. Bence kanat ihtiyacı var. Bek ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Yani sol ve sağ kanatlarını kullanabilecek oyunculara ihtiyacı var. Bek olabilir. Kanat olabilir. Fenerbahçe videosunda Beşiktaş'a da girmek zorunda kaldık. Bu videodan da bu kadar olsun. Bundan sonra bu tarz videolar en azından bir ay olmayacak. Askere gideceğim için daha çok shorts videoları olabilir. Daha çok eğlence videoları olabilir. Ben olmayacağım yani o videolarda. Sadece bu haftaki maç değerlendirme videolarında olacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, transferleri nasıl buldunuz? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.